Evet ediyorum.
Bravo, bravo babacığım.
Siz de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Hayırlı olsun, tebrikler. Hayırlı olsun.
Bravo Safa.
Ay Demir Hanım geliyor. Alkış devam devam.
Kayınço.
İsmet yeter. Bütün gece şak şak şak.
Ya babacığım ne yapayım ya? Yengem kırk kere tembih etti. Çekmezsem de çok kızacak biliyorsun. Mecbur çekiyorum.
Tamam. Hadi tamam, ne yapacaksak yapalım.
İyi hadi Cemal. Yüzükleri takacağız. Ondan sonra da yeminlerimiz haydi.
<clears throat> Anam Demir Hanım gelmiş. Kurban olurum lan ben sana. <clears throat> Safiyem, ruhum. Hayatın kenarında beraberce yürüyeceğimize...
Hayat yolunda.
E, af buyurun. Hayat yolunda beraberce yürüyeceğimize...
Tuttuğum elini asla bırakmayacağıma.
Elini tuttuğumun...
Şşt! Tuttuğum elini hiçbir zaman bırakmayacağıma.
Ya oğlum ben yapamıyorum bunu ya. Bak, ömrüm boyunca yemin olsun iki gözüm önüme aksın. Allah bin türlü belamı versin ki ne. Hastalıkta, sağlıkta hep senin yanında olacağım. Ha bitti gitti tamam hadi. Kız parmağın mı şişti ne? Girmiyor bu.
Cemal tak şunu artık tak tak.
Dur tamam dur.
Bırak.
Heh. Bravo.
Bravo babacığım.
Gel bari öpeyim geç gel.
Biricik sevgilim. Seni sevdim. Hayatımı birlikte geçirmek için seni seçtim. Şimdi burada herkesin önünde yemin ederim ki dünya döndükçe sana olan aşkım var olacak. Kalbim senden başkasına kör ve sağır olacak. Seni kıyamete kadar seveceğim.
Bravo Safocuğum. Bravo. Buyurun taze çiftimizi piste alalım.
Nedimeler bakmayın canım. Haydi canım.
Tamam yardım ediyoruz işte Safiye abla.
Yavaş.
Refika Hanım.
Heh.
Emirhan'ı size vereyim.
Ay kurban olsun babaannesi ona. Oy, oy gel bakalım benim güzel paşam. Bak dedesi, o goguşum benim. Sen mi verdin yüzükleri? Ha?
Hadi bakalım.
Ayakları da koyalım.
He?
Yenge, ne oldu, iyi misin?
Yorgunum biraz gülüm. Eve gideceğim ben.
Fatma, istersen seni bırakayım.
Yok, ben kendim giderim. Siz şimdi eğlencenizden olmayın.
Tamam yengeciğim, sen nasıl istersen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi biz de dans edelim.
Bakar mısın?
Nereden çıktınız kız? Gel bakayım.
Ne?